Merhaba arkadaşlar, ben Maide. Bugün sizlerle Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabı hakkında konuşacağım. Kitap yazarın ilk romanı olan Huzur romanından sonra yazdığı ikinci kitabı. Genel manada o dönemde yoğun görülen Doğu-Batı çatışmasını ele almış Huzur romanında olduğu gibi. Kitabın baş kahramanı Hayri İrdal. Hayri İrdal'ın ve ailesinin başından geçen hadiseleri o dönemin toplumsal yapısını baz alaraktan bizlere aktarıyor. Kitap genel manada 4 bölüme ayrılmış ve her bölüm farklı dönemleri temsil ediyor. Büyük Ümitler, Küçük Hakikatler, Sabaha Doğru, Her Mevsimin Bir Sonu vardır. Mesela Büyük Ümitler Tanzimat öncesini ele alırken Küçük Hakikatler ve Sabaha Doğru bölümleri Tanzimat dönemini, Her Mevsimin Bir Sonu vardırsa Cumhuriyet dönemini ve devamını ele almakta. Ben kitapla alakalı çok spoiler vermeden önce kitapla alakalı birkaç alıntı paylaşmak istiyorum diğer okuyucular tarafından paylaşılan. Bazen düşünüyorum. Ne garip mahluklarız. Hepimizin ömrümüzün kısalığından şikayet ederiz. Fakat gün denen şeyi bir an evvel ve farkına varmadan harcamak için neler yapmayız. En iyisi düşünmemekti, kaçmaktı. Kendi içine kaçmak. Fakat bir içim var mıydı? Hatta ben var mıydım? Ben dediğim şey bir yığın ihtiyaç, azap ve korkuydu. İnsan neyi anlatabilir? İnsan insana, insanlara hangi derdini anlatabilir? Yıldızlar birbiriyle konuşabilir, insan insanla konuşamaz. Biz fakirler böyleyizdir. Kader sarayında bizim işlere bakan büro hiç şaşmaz, ihmal etmez. Zihnimizden geçen en uzak, en masum ihtimallerin sadece şiddet ile ret için düşündüğümüz şeylerin bile ceremesini öderiz. Yazar ilk bölümde kendi hayatını anlatıyor ve bu bölümde ciddi maddi sıkıntılar çekiyor. Muhtemelen bu bölümden alınmış bir kısım. Kitap okumak istersiniz diye çok fazla kitabı anlatmak istemiyorum. Dinlemesini biliyorsun ki bu mühim bir meziyettir. Hiçbir işe yaramasa bile o insanın boşluğunu örter. Karşısındakiyle aynı seviyeye çıkartır. Ben de küçük bir alıntı yapmak istiyorum. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı insandır. Bu da gösterir ki zaman ve mekan insanla mevcuttur. Kitapta temel olarak anlatılan şeylerden bir tanesi zamanı eski insanların ne kadar kıymet vererek kullandıklarıydı. Bu manada hepimizin aslında kendi hayatında küçük bir saatleri ayarlama enstitüsü var. Kendi saatlerimizi buna göre ayarlıyoruz, ayarlamalıyız.
Al bakayım şunu, hele bir zamanına sahip ol, ondan sonrası Allah kerimdir. Burada kastettiğim kişisel saatleri ayarlama enstitülerimiz. Çok dikkat ettim. Masallar atla başlar. Ceketinize veya boyun bağınıza eskiliği veya güzelliği yüzünden bir ad verin. Derhal hüviyeti değişir. Bir çeşit şahsiyet olur. Herkes kendi boşluğunu bir parça duygu ile doldurmak, kendini süslemek istiyor. İnsan birisini bu kadar severse nasıl darılır? Hiç darılabilir mi? Muhakkak yorulmuştur. Şimdiye kadar aldığım alıntılardan sizin de göreceğiniz üzere yazar genelde o dönemdeki insanların iç yapılarına çok güzel bir şekilde değinmiş. Okuyan herkesin de kendi içinden, kendi dünyasından güzel şeyler, kendi iç dünyalarına dokunabileceğini düşünüyorum. Ben kitabı okurken çok eğlendim, çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Görüşmek üzere.